Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu video serisinde sizlerle AutoCAD üzerinde basitten zora doğru bir e, iki boyutlu çizim e, yapacağız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere on beşe on beşlik bir yapı var burada. E, bunun aynısı çaprazında var. on iki yarıçaplık bir çember var. Aynısı çaprazında var. Şimdi line komutunu alalım. E, şöylece çizmeye çalışalım diyeceğim de ondan önce bir diklik komutunu aktif edelim ki yatayda, dikeyde gidişlerde bize kolaylık sağlasın. E, buradaki komutu aktif ettiğinizde ya da F sekize bastığınızda otomatik olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöylece başlayayım ben. Şimdi sağa doğru bir on beş birimlik bir gidişat yapmak istiyorum. Tabii ben buna yaklaşacağım. Şöyle ben şuradan yapıyı bir daha göreyim arkadaşlar. on beş, on beş, yukarı doğru da yüz, tamamdır. Şimdi yaklaştım iyice. Çünkü o biraz büyük kaldı benim çizimime göre. Hem de bayağı büyük kalmış. on beş, e, şuraya doğru da bir on beşim var. E, sonrasında yukarı doğru yapmadan önce şurayı bir birleştirmek istiyorum. E, sonrasında şuradaki trim komutuyla arkadaşlar şu iki yapıyı sileyim. Devam ediyorum. Line komutumu aldım. E, yüz birimli toplamı değil mi? Doğru muyum? E, biz bunun şöyle bir tekrar geleyim ben buraya. Hatta ben resmi şuradan açayım direkt. Şimdi e, biz on beş birim buraya geldik. Ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar, e, bu yapıyı yaparken. Şimdi yüz birim on beş çıkardığımızda seksen beş kalıyor. seksen beş buraya gelip e, tekrar inmektense şöyle bir şey düşündüm. Direkt olarak e, on beş burası, on iki de burası. Bakın burada da bir yarıçap var. Değil mi? on iki de burası. Böyle yapalım. Buradan çember çizelim. Nasıl? on beş, e, on iki daha yirmi yedi eder. yüzden yirmi yedi çıkarırsak da yetmiş üç kalır arkadaşlar. Hadi gelin beraber şuradan bir yetmiş üç birim yukarı gidelim. Sonra sola doğru bir on iki birim gelelim. Çemberimizin merkezi. Tamam mı? Sonra on iki birim yukarı gelelim. Çemberimizin köşesi arkadaşlar. Resmi tekrar açıyorum. Burası da aynı şekilde on beş birim, on iki birim buradan geldi. on beş de burası. Yine yetmiş üç gideceğim. Yine aynı şeyi yapacağım. yetmiş üç gittim. Sonrasında e, buraya bir on beş birim geldim. on beş birim buraya, on beş birim de sola gideceğim. on beş birim de böyle geldim arkadaşlar. Şuraya geldim. Yine aynı sistemden yetmiş üç birim aşağıya, on iki birim sağ, on iki birim aşağıya. Enter dedim ve buradan da e, C Enter direkt olarak C Enter dediğinizde başlangıçla tamamlayacak. Burayı C Enter demeyelim. Ya da Şöyle yapalım. Ben burayı tamamen silmeyeyim. E, trim diyelim. Şurayı silelim sadece. Şuradan bir line alalım. Ve şurayı birleştirelim. Şimdi circle'larımı atamaya başlayacağım arkadaşlar. E, şuradan ne kadar? on iki birimlik bir yarıçapı. Bakın şöyle bir daha göstereyim burası. Center radius yazıyor arkadaşlar. Bunu seçmeniz lazım. Ee, tekrar geldim buradan. on ikilik bir çemberde buraya atadım. Enter dedim. Şimdi trim komutunu alarak e, gereksiz yerleri temizleyeceğim. Onun öncesinde şurada bir F sekizi kapatalım. E, şuradan bir line çizelim. Şunun ikisini birleştirelim. Sonra trim komutuyla başlayalım çiz, e, silmeye. Burayı sildik. Şurayla işimiz yok. Sildik. Şurası bizi ilgilendirmiyor. Şurayı sildik. Şurayı sildik. Şurayı sildik. Evet, gördüğünüz üzere sistem bu. E, tabii çizimimizi bir de ölçülendirelim. Şu on beş on beşi vermiş. yüz birimi vermiş. on iki birimi vermiş. Bir aşağıda da yüz birim vermiş. E, şimdi burada e, lineer kısmını seçtikten sonra bakın burası başlangıç, burası bitiş, şurası on beştir dedik. Tekrar lineere geldik. Burası başlangıç, burası bitiş dedik. Şuraya doğru da bir on beş dedik. Sonra e, şuradan arkadaşlar e, lineerle devam edelim yine. Bakın şu uçla e, şu uç arası gördüğünüz üzere yüz. Burayı belirttik. Sonra tekrar geldik arkadaşlar. Bakın şu uçla burası arası, yani şöylece tam doksan derecelik bir uzunluk var. Ya da bunu buradan göstermeyelim. Şuradan gösterelim. Şu uçla e, şurasının dikliği arası gördüğünüz üzere yüz nokta küsuratı var da küsuratı benim getirdiğim yerden ötürü büyük ihtimal yüz olması lazım. Bunu nasıl belirtiriz birazdan yapalım. Ee, buradan bir radyus alalım. Şunun radyusunu verelim hemen. Şöyle bir on iki birim radyusumuz var diyelim. Şuraya çekelim hatta. Şöylece. Sonra şu yüz birimi e, belirtmeye çalışalım. Hemen şöylece lineer diyelim. Bakın gördüğünüz üzere şu uçla şu uç arası şöylece yüz birim olması gerekiyor. Şöylece şu ucu tuttum. Şöylece de şu ucu tuttum. Gördüğünüz üzere yüz birim arkadaşlar. Bunu da buraya bıraktım. Ee, evet, bizden istenilen şeklin tamamını e, burada çizmiş olduk arkadaşlar. Bu birinci örneğimiz. Tabii örneklerimiz ilerleyen videolarda daha da zorlaşacak. Şimdilik sadece basitten başlayarak sizlerin pratik yapmasını sağlamak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.